All right, quiet on the set.
Camera speed.
Sound production, take one.
Herkese merhabalar. Dinlenecek Bir Şey Podcast'inin yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Deniz Emre, hayat akışınızda arka planda birkaç dakika boyunca size eşlik ediyor olacağım. Ama bölüme başlamadan önce size çok küçük bir sorum olacak. Şu an kaç yaşında olursanız olun, gidebildiğiniz kadar geçmişe, hatta mümkünse çocukluğunuza giderek, arkadaşlarınız ya da yaşıtınız başka insanlar sebebiyle yaşadığınız ve sizi çok çaresiz hissettiren bir ana bugün tanıklık edebiliyor olsaydınız, o çaresiz, dışlanmış çocuk hakkında ne hissederdiniz? Bir aksiyon alır mıydınız? Yoksa yaşadığınız o çaresizliğin sizi bugün olduğunuz kişi haline getirdiğini düşünerek gözleri ışıl ışıl parlayan o savunmasız halinizi kaderine mi terk ederdiniz? İşte bugün o çocuğun hikayesini konuşuyor olacağız. Akran zorbalığı ve yetişkinler olarak bizler o sessiz çığlıkları nasıl duyabiliriz? Elimden geldiğince size aktarmaya çalışacağım. O halde duyulmayan bu çığlıkları duymaya ve dile getirilmeyeni dinlemeye hazırsanız dükkan açılıyor ve Dinlenecek Bir Şey yeni bölümüyle başlıyor. Hello, is this thing on? Okay.
İzleyemezsin çünkü göremezsin. Dinleyebilirsin ama Türkçe bilmelisin. Dinlenecek bir şey bunun adı. Konuşuyoruz durmadan vıdı vıdı. Zamanlı doğru sal değil Twitter'ı gel dinle sen de haydi şimdi beni tanı geldi intro sonu çünkü bitti sözler. O zaman dinlenecek bir şey, keyifli dinlemeler.
Başlamadan önce hemen belirtmek istiyorum ki ben bir psikolog ya da bir psikiyatrist değilim. Bu bölümdeki tek amacım akran zorbalığı gibi önemli bir konunun farkındalığını arttırmak ve eğer akran zorbalığının bir tanığı ya da mağduruysanız bu konuda yalnız olmadığınızı hissettirmek elimden geldiğince. Eğer siz ya da çevrenizden biri böyle bir durumla karşı karşıyaysa lütfen bir uzmana, ailenize ya da çevrenizden güvendiğiniz birine danışmaktan çekinmeyin. Bu süreçte profesyonel bir yardım almak gerçekten çok şey değiştirebilir ve yalnız olmadığınızı bilmek her zaman güç verir. Bu zorluğu en kolay şekilde atlatabilmeniz dileğiyle. Şimdi yavaştan başlayacak olursak, ilk olarak biraz hayal gücüne ihtiyacımız var. Sizden ricam küçük bir çocuk hayal etmeniz. Gözleri umutla dolu, belki bir hayalin peşinde, belki sadece biraz sevilme arayışında. Tıpkı her çocuk gibi. Ama bu çocuğun diğer arkadaşları gibi her gün büyük bir neşeyle gitmesi gereken okuluna giderken içinde bir düğüm var. Çünkü orada bazen bir köşede, bazen hemen bir adım gerisinde sessizce onu izleyen ya da ona bakarak gülüşen, onunla dalga geçen bir grup var. İşte onların kahkahaları bu çocuğun sessiz çığlıklarını bastırıyor. Yani basit gibi görünen o kahkahalar aslında bir çocuğun kaderini şekillendiriyor.
Akran zorbalığı dediğimiz şey, bir grup ya da bireyin bir diğer kişiye kasıtlı olarak zarar verdiği, onu aşağıladığı, etiketlendirdiği ya da dışladığı bir davranış biçimidir çok basit bir açıklamayla. Bu istismar türü hayatın her döneminde görülebileceği gibi yapılan araştırmalar daha çok yedi on beş yaş arasında yaygın olarak gözlemlendiğini gösteriyor bize. Üstelik zorbalık sadece fiziksel şiddetlere sınırlı değil. Bahsettiğim gibi duygusal, sözel, fiziksel olabileceği gibi günümüzde dijital zorbalık dediğimiz siber zorbalık da oldukça yaygın. Mesela sosyal medya hesabı olan bir kişinin paylaştığı gönderiler üzerinden alay konusu edilmesi ya da kötü niyetli mesajlarla hedef alınması modern çağın zorbalık şekillerinden biri maalesef. Yapılan araştırmalar zorbalığın yalnızca hedef alınan kişiyi değil, çevredeki diğer tanıkları da etkilediğini gösteriyor. Bu tanıklar genelde akran zorbalığının mağduru olan kişinin yakınları, annesi, babası, ablası, abisi gibi. Her ne kadar bu istismar asıl ağır ve yıpratıcı etkilerini maruz kalanın üzerinde yaratsa da psikologlara göre aynı zamanda zorbalığı yapanın üzerinde de bir iz bırakıyor. İstismar edilen çocuk ya da birey kendine güvenini kaybetmeye başlıyor. Zorbalığın etkileri kaygı bozukluğu ve depresyon gibi çok ağır durumlara yol açabiliyor. Zorbalığı yapan kişi ise genelde kendi duygusal çatışmalarıyla başa çıkamayan bir birey oluyor. Yani aslında bakarsanız burada iki tarafta bir hikaye taşıyor. Şimdi bu zorbalık anına yakından tanıklık edebilmeniz için başka bir çocuğun hikayesini aktarmaya çalışacağım size. Adı Deniz olsun. Deniz gerek kişisel hayatında, gerek okul yaşamında içine kapanık bir öğrenci. Çok sessiz ve görülmeyen biri. Bir gün teneffüste bir grup çocuk nedensizce Deniz'in çantasını alıyor ve bahçedeki bir ağaca asıyor diyelim. Deniz önce anlam veremiyor bunun sebebine. Çünkü onun tek yaptığı şey yanlış insanlarla karşılaşmak belki de. Deniz içinde bir buruklukla ağaca asılan çantasını alırken çocukların onun bu durumu karşısındaki kahkahalarıyla gözleri dolmaya başlıyor. Çünkü aslında o an sadece çantasını değil, kendi değerini de o ağacın dalında kaybetmiş gibi hissediyor Deniz. Biz yetişkinler için oldukça basit görünen bu tür bir deneyim, Deniz'in hayatını nasıl etkiler dersiniz? Psikolojide bildiğiniz üzere buna travma deniliyor. Genel kabulün aksine travma dediğimiz şey sadece çok büyük olaylar sonucunda ortaya çıkan bir durum değil aslında. Yani küçük gibi görünen basit bir olay da kişinin zihninde ve ruhunda büyük yaralar açabilir demek oluyor bu. Deniz belki o günden sonra daha da içine kapanacak, değersiz hissedecek, belki de kendine bir daha asla güvenemeyecek. Akran zorbalığı dediğimiz şey, verdiğim bu örnektekine benzer, tek seferlik olabileceği gibi sistematik olarak sürdürülen bir yapıda da olabilir. Ama her nasıl olursa olsun zorbalığın maruz kalanda yarattığı etki sadece anlık bir durum değil maalesef. Bu etkinin yankıları yıllarca sürebiliyor.
Peki zorbalığı uygulayanın, yani zorbanın psikolojisi nasıl işliyordur sizce? Her insanın benzersiz bir hikaye taşıdığını göz önüne alırsak burada karşımıza envai çeşit sebep çıkıyor. Bunlardan en yaygın görüneni güç ihtiyacı diyebiliriz. Çocuk ya da yetişkin fark etmez. Maalesef bazı insanlar başkalarının omuzlarına basarak yükselmeyi ve kendilerini bu şekilde daha güçlü hissetmeyi tercih ederler. Üstelik bunu hayatın hemen hemen her yerinde gözlemleyebilirsiniz. Zengin fakirin, eğitimli eğitimsizin, üst astın, güçlü güçsüzün zorbası olabilir. Tabii ki çeşitlendirilebilir bu örnekler. Ama şunu belirtmek istiyorum. Elbette sosyal statü başlığı altında inceleyebileceğimiz bu örnekler hayatlarımızın birer kaçınılmazı. Hepimiz kendi statümüzde veya bu statüye yakın olan insanlarla bir arada olmak isteriz her zaman. Aidiyet duygusunu daha fazla yaşayabilmek için. Bunda herhangi bir zarar yok. Ama bunun zorbalığa dönüşmesi ve bizim gibi olmayanı kabul etmeme, aşağılama, ayıplama durumları normal değil ne yazık ki. Zaten iş burada rayından çıkıyor. Bu mekanizma bazen ters olarak da işleyebilir. Az önce saydığım örneklerin yerini değiştirebiliriz. Yani fakir zengini, güçsüz güçlüyü, eğitimsiz eğitimliyi de zorbalayabilir. Ama her nasıl olursa olsun psikolojide buna telafi edici mekanizma denir. Yani bir birey kendi eksikliğini ya da bu eksikliğin onda yarattığı öfkesini başkasını küçülterek gidermeye çalışır. Ve burada güç dengesizliği yaygın görülen ilk faktördür. Zorba kendini güçlü göstermek amacıyla sıklıkla bu yola başvurarak akranları ya da kendini bir şekilde eksik hissetmesine sebep olan herhangi biri üzerinde baskı oluşturabilir. Ayrıca aile içerisinde yaşanan problemler bireylerin baş etmekte zorlandığı ve öfkelendiği durumlar arasında yer alır. Sorunlu bir evde yetişen çocuk, o evde yaşadığı çaresizliği ve öfkesini kontrol edemeyerek akranlarına projekte eder ve zorbalığa sebep olan tavırlar sergiler. Bir başka etmense çocukların sosyal medyada kendilerine bir karakter yaratması ve bu karakteri benimsemesi olabilir. Belirledikleri bu karakteri kendileriyle iyice özdeşleştirerek gerçek hayatta da onu yansıtabilmek adına o karakterin kötü hareket ve davranışlarını da tekrar edebilirler ve bunun sonucunda çevresindekileri zorbalığa maruz bırakabilirler. Bu noktada çocukların sosyal medyada veya tükettiği içeriklerde nasıl karakterlerle etkileşim içinde olduklarına çok dikkat etmek gerekiyor. Bir diğer etmense içinde yer alınan grubun baskısı olabilir. Kişi topluluk içinde yer alan otoriter karakterin direktifleri doğrultusunda grubun onayını alabilmek için ve o grup tarafından kabul görebilmek için grubun sözde kurallarına uymak adına zorbalık yapabilir. Bunu bir bakıma sürü psikolojisi olarak da düşünebiliriz. Bu noktada bireylerin bir otoritenin baskısı altında veya herhangi bir otorite olmadan sınırlar tamamen kaldırıldığında nasıl davranabileceğini gözler önüne seren çok meşhur bir performanstan bahsetmek istiyorum size. Marina Abramovich'in bin dokuz yüz yetmiş dört yılında gerçekleştirdiği Rhythm Zero performansı. Marina bu performansı insan doğasındaki şiddet potansiyelini ve bireylerin pasif bir hedef karşısındaki davranışlarını keşfetmek için tasarlamıştı aslında. Ama sonuçları onun tahmin ettiğinden çok daha karanlıktı.
Marina bu performansla insanların önündeki tüm sınırlar kaldırıldığında ne kadar ileri gidebileceklerini görmek istiyordu. Ve bunun için performans esnasında Marina cansız bir manken gibi tamamen pasif kalacak, ne olursa olsun hiçbir şeye tepki vermeyecekti. Performans öncesinde Marina'nın hemen yanındaki bir masaya yetmiş iki farklı obje yerleştirildi. Bu objeler arasında gül, tüylü bir şal, şarap gibi zararsız eşyaların yanında bıçak, jilet, hatta bir silah ve bir mermi gibi ölümcül sonuçlar doğurabilecek oldukça tehlikeli objeler de vardı. Ve performansın başında tüm izleyicilere şu mesaj iletildi. Ben sadece bir nesneyim. Bu masadaki objelerden herhangi birini kullanarak bana ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Tüm kararı ve sorumluluğu size bırakıyorum. Ve hemen ardından altı saat sürecek olan bu gergin performans başladı. Performansın ilk saatlerinde insanlar çekingen ve oldukça meraklı tavırlar gösterdiler. İzleyicilerin birçoğu gül ve şal gibi zararsız objeleri kullanarak Marina'ya herhangi bir zarar vermeksizin performansın bir parçası oldular. Marina'ya nazik davrandılar, hatta ona dokunmaktan bile çekindiler. Ama saatler ilerledikçe insanların davranışları da giderek sertleşmeye başladı. Marina'nın pasif kalarak herhangi bir tepki vermemesinden cesaret alan bazı kişiler Marina'ya önce fiziksel ve duygusal zarar vermeye çalıştılar. Onu aşağıladılar ve hatta ona tokat attılar. Dakikalar ilerledikçe bazı izleyiciler Marina'nın kıyafetlerini çıkarmaya başlayarak onu taciz ettiler maalesef. Ve bununla da sınırlı kalmadılar, bir adım daha ileri giderek jiletle cildinde kesikler oluşturmaya başladılar. Hatta bir izleyici Marina'nın boğazına silah dayayıp tetiği çekmekle tehdit etti. Ve nihayet altı saatlik bu gergin performans sona erip Marina yerinden kalktığında insanlar içlerinde taşıdıkları şeytanlarla yüzleşmek durumunda kaldılar. Çünkü performans sonunda Marina neredeyse yaşayan bir ölü haline gelmişti. İşte bu performansla Marina, insanların sınırlarından tamamen arındırılarak eylemlerinin sonuçlarından sorumlu tutulmadıkları zaman ne kadar acımasız olabileceklerini ve ileri gidebileceklerini gözlemlemiş oldu. Ayrıca bu performans insan doğasının görünen yüzünde ne kadar şefkatli, görünmeyen yüzünde ise ne kadar karanlık taraflarının bulunduğunu aynı anda gözler önüne sermesi açısından da oldukça çarpıcı bir performanstı. İşte Marina Abramović tarafından gerçekleştirilen bu Rhythm Zero performansı, empati ve etik sınırlar, insan doğası, toplumsal sınırlar ve bireysel sorumluluk konularının önemini oldukça derin bir düzlemde ele alıyor. Akran zorbalığıyla Marina'nın Rhythm Zero performansı arasındaki en çarpıcı benzerlik, her ikisinin de sınırların, sorumluluk duygusunun ve empatinin yokluğunda insan doğasındaki şiddet potansiyelini açığa çıkarması olarak kabul edilebilir belki de.
Bu performans esnasında Marina'nın pasif kalması insanlara çok tehlikeli bir cesaret verdi ve o ilk kişi sınırı aştığında diğerleri de bundan cesaret bulmaya başladılar. Böylece şiddet ve zorbalık gitgide normalleşti. Tıpkı akran zorbalığında olduğu gibi. Bu performansın sonuçlarından da görebileceğiniz gibi zorbalık dediğimiz şey de sadece bireysel bir sorun değildir aslında. Aile, toplum ve sosyal çevre üçgeninde incelenmesi gereken çok katmanlı bir meseledir. Peki o halde biz yetişkinler olarak akran zorbalığına karşı ne yapabiliriz? Öncelikle zorbalığı fark etmemiz gerekiyor. İstismar edilen bireyler genelde içlerine kapanırlar. Okul ya da sosyal çevreden uzaklaşmaya başlarlar ve her saniye büyük bir kaygı içerisinde olurlar. Bunlar elbette tek başına kişinin zorbalığa maruz kaldığına dair birer işaret değildir. Ama eğer bir ebeveyn ya da bir öğretmenseniz veya çevrenizden birinin akran zorbalığına maruz kaldığını düşünüyorsanız bu işaretlere dikkat etmek güzel bir ilk adım olabilir diye düşünüyorum. Bu noktada psikologlar zorbalığa karşı empati eğitiminin önemini vurgularlar. Çocuklara empati kurabilmeyi öğretmek, onlara başkalarının da duyguları olduğunu fark ettirecek ve bu duyguları okuyabilmelerini sağlayacaktır. Ve empati kurmayı öğrenen çocuk, günün sonunda tatsız sonuçlar doğurabilecek bir aksiyon almadan önce bu durumun karşısındaki kişiyi nasıl hissettirebileceğini kavrayabilecektir. Açıkçası toplumumuzdaki birçok sorunun temelinde empati eksikliği olduğunu düşünüyorum ben. Çoğu zaman insanlar davranışlarının ya da sözlerinin karşılarındaki kişi üzerinde nasıl bir iz bırakabileceğini hiç düşünmeden hareket ediyorlar. Buna ne yazık ki birçok anne baba da dahil. Psikologlar çocukları sık sık bir süngere benzetirler, duymuşsunuzdur. Çünkü bir çocuk gelişim sürecinde çevresindeki neredeyse her şeyi emerek karakterini inşa eder. Kavga ve şiddet dolu bir ortamda büyüyen bir çocuğun ileride zorba birine dönüşmesi ne yazık ki çok da şaşırtıcı olmasa gerek. Daha önceki bölümlerden birinde, sanırım üçüncü bölümdü, emin değilim, evlenmek ya da çocuk sahibi olmak için belirli ehliyet şartlarının getirilmesinin birçok şeyi değiştirebileceğini düşündüğümden bahsetmiştim. Bugün de hala aynı fikirdeyim. Maalesef Türkiye'miz o eski, neşeli, güvenli, naif Türkiye değil artık ve bunun acı bedelini ne yazık ki en çok da çocuklar ödüyorlar. Bir çocuğun sadece toplum baskısıyla ya da yaşlandığınızda size baksın diye veya gerçekleştiremediğiniz benliğinizi sizin adınıza gerçekleştirsin diye dünyaya getirilmesi hem o çocuğun hem de ilerleyen süreçlerde çevresindeki herkesin yaşamını olumsuz etkiler. Tabii ki kimsenin çocuk sahibi olup olmaması hakkında yetkili merci ben değilim. Bu benim üstüme vazife bir şey değil elbet. Ama şunu söylemeden de edemeyeceğim. Çocuk sahibi olmak sadece bir peri masalı değildir. Bir insan dünyaya getirmenin ve yetiştirmenin realitesinde aynı zamanda çok büyük de bir sorumluluk vardır.
Günümüzde artık anne babalara eskisinden çok daha fazla sorumluluk düşüyor. Çünkü en başta artık hayatlarımız eskisi gibi değil ve eğer bir kişi bu büyük sorumluluğu almaya hazır değilse, kervan yolda düzülür mantığıyla hareket etmek yerine biraz daha düşünmesi gerekir bence. Çünkü günün sonunda çocuk sahibi olmak salt bir hayal değil, aynı zamanda katı bir gerçekliktir ve bu gerçekliği kabul edenlerinse her şeyden önce empati içselleştirmiş bireyler olması gerektiğine inanıyorum ben. Böylece araya yorumumu sıkıştırmış olayım ve devam edelim. Zorbalığa karşı bir diğer koruma mekanizması ise okullarda yapılacak olan zorbalık karşıtı programlar, grup terapileri ve bireysel danışmanlıklar olabilir. Ama güzel ülkemizde maalesef bu bilinçte olan okul sayısı bir elin parmaklarını geçmez. Bu yüzden iş başa düşüyor ve bireysel olarak bizlerin önlem alması gerekiyor. Bir başka ama belki de en önemli noktaysa şu ki, zorbalığa maruz kalan bireyler için en önemli şey güvenli bir destek alanı bulabilmektir her zaman. Onlara yalnız olmadıklarını hissettirmek ve mümkünse profesyonel destek almalarını sağlamak bu travmanın izlerini hafifletebilir. Ve lütfen unutmayın ki zorbalığa maruz kalan bir bireyin en son ihtiyacı olan şey yargılanmaktır. Yani akran zorbalığına maruz kaldığını düşündüğünüz kişiyi, bu çocuğunuz, kardeşiniz ya da herhangi biri olabilir, yargılamak veya tepkisel yaklaşımlarda bulunmak, onu suçlamak, onun belki de bir daha asla açılmamak üzere daha da içine kapanmasına neden olacaktır. Bu yüzden ona güvenebileceği bir liman olduğunuzu hissettirmek, bu kör düğümün çözülmesi için sağlıklı bir ilk adım olabilir belki. Eğer zorbalığa tanık olan kişi sizseniz, sessiz kalmamak yapabileceğiniz en büyük iyiliklerden biri olabilir belki de. Çünkü sizin sessizliğinizin ağırlığı, zorbalığa uğrayan kişinin yalnızlık hissini daha da derinleştirecektir. Bir ses, bir destek veya küçük bir dokunuş bile tüm tabloyu kökten değiştirebilir. Karşılaştığınız duruma müdahale edebilir ya da bunu yapamıyorsanız da yardım edebilecek birine durumu bildirebilirsiniz. Tabii ki müdahale etmek derken kastettiğim şey kesinlikle şiddetle karşılık vermek değil, şiddete karşı şiddet göstermek ancak yeni bir şiddetin doğmasına yol açar ve bu konudan bağımsız çözmeye çalıştığınız herhangi bir problemin kısır döngüde kalmasına sebep olur. Tekrar hatırlatmak istiyorum, sizin atacağınız küçük bir adım bile bir hayatı tümden değiştirebilir. Bazen şefkatli bir bakış, içten bir söz ya da sadece orada olduğunuzu hissettirmek bile zorbalığa maruz kalan birine dünyanın en büyük gücünü verebilir. Evet, artık yavaş yavaş bu bölümün sonuna doğru yaklaşırken sizi gerçek bir hayat hikayesinin derinliklerine götüreceğim. Bu hikaye sessiz bir mücadeleye, görünmeyen yaralara ve insana dair en hassas duygulara temas eden bir hikaye olacak. Hikayenin kahramanı Can. Tabii gerçek adı bu değil. Gizliliğini korumak için ismi değiştirildi ve bazı detaylar sizi yormadan bu hikayenin özünü anlayabilmeniz için yeniden şekillendirildi. Şimdi Can'ın dünyasına bir adım atalım ve onun yaşadığı karmaşık ve bu zorlu duygusal yolculuğa bir tanıklık edelim dilerseniz.
Bir zamanlar küçük bir şehirde orta halli bir ailede yaşayan ve sıradan bir okul hayatı olan bir çocuk vardı. Adı Can'dı. Can ilk bakışta içine kapanık, kendi dünyasında yaşayan sessiz biriydi. Küçük yaşlarından itibaren sessizliği ve uyumlu kişiliğiyle tanınırdı Can. Sınıfta ve sosyal ortamlarda fazla konuşmaz, öğretmenlerin sorduklarına utangaç bir şekilde cevap verir, teneffüslerde ise köşesine çekilirdi. Ama bu sessizlik bazıları için bir davet gibi görünürdü çoğu zaman. Her şey ortaokulun sonlarına doğru başladı. Önce küçük alaylarla, sıradan gibi görünen birkaç kelimeyle, bazen şaka adı altında yapılan sözlü sataşmalarla ve bazen de fiziksel temaslara dönüştü bunlar. Ama Can bu şakalara gülmediğinde veya herhangi bir tepki vermediğinde bu alaylar gitgide daha da sertleşti her seferinde. Ona sarf edilen kelimeler, onunla yapılan alaylar, şaka adı altındaki zorbalıklar Can'ın omuzlarında taşlar gibi birikiyordu. Bazen alınmıyorsun değil mi? Eğleniyoruz sadece ya diyorlardı ona. Ama çoğu zaman da kendi içlerinde çözemedikleri problemlerini tırnak içinde şaka adı altında Can'ın üstüne yığıyorlar ve arkalarını dönüp gidiyorlardı. Ve onların eğlenme amaçlı yaptıkları bu şakalar, bu eylemler Can için asla eğlenceli değildi. Zamanla bu küçük şakalar sistematik birer zorbalığa dönüştü. Sınıftaki ve okuldaki birkaç öğrenci Can'ı hedef haline getirmişti. Can'ın eşyalarını saklar, su şişesini yerlere döker, Can'ın tepkilerini izleyip kendi aralarında gülüşerek Can'a garip ya da tuhaf gibi isimler takarlardı. Böylece Can artık okula giderken içinden dua eder hale gelmişti. Lütfen bugün bana bulaşmasınlar. En azından bugün lütfen beni görmesinler. Ama maalesef Can'ın bu dilekleri hiç gerçekleşmedi. Sınıfa adımını attığı an spot ışıkları Can'ın üstüne çevriliyor, bazen uzaktan, bazense yanında biterek onunla dostane görünen ama alaycı tavırlarla etkileşime giriyorlardı. Ve bu anlarda Can sanki taşlanmak üzere sahneye çıkarılmış bir duvar gibi hissediyordu kendini. Bir gün Can ders arasında yalnız başına yürürken bir grup çocuğun ona baktığını fark etti. Gözlerindeki alaycı ifadeyi hemen tanıdı ve bir an sonrasında başına gelebilecekleri tahmin etti. Ve bu tahmininde de yanılmadı ne yazık ki. Çünkü çocuklar ona doğru bakarak alaylı bir tonda bağırmaya başladılar. Can ne haber? Gel biraz da bizle takıl ya, adamlık öğretelim sana. Can bu sözler karşısında ne diyeceğini bilemedi. Sadece kafasını önüne eğdi ve mümkün olduğunca hızlı adımlarla uzaklaştı oradan. Ve içinden sadece şunu diledi. Lütfen peşimden gelmesinler.
Can'ın bu sessizliği onları daha da cesaretlendirdi her seferinde. Her davranışları bir öncekinden daha yıkıcıydı ve her sözleri bir öncekinden daha çok yaralıyordu Can'ı. Can yaşadıklarını kimseyle paylaşamıyordu. Eğer ailesiyle paylaşacak olursa ailesi ona tepkisel yaklaşırdı. Eğer onlara zorbalığa uğradığını söylerse durumun daha da kötüye gideceğinden korkuyordu. Belki okula gelip olay çıkaracaklar, belki de
Sen de biraz daha sert ol.
diyerek meseleyi küçümseyeceklerdi. Her iki ihtimalde Can'ı korkutuyor ve çaresiz bırakıyordu. Arkadaşları mı? Can'ın birkaç yakın arkadaşı vardı evet. Ama onlar da bu zorbalıklar karşısında nasıl tepki verebileceklerini bilmedikleri için sessizliği seçmişlerdi. Bazıları belki korkuyor, belki bir şey yapamayacaklarını düşünüyor ya da duruma dahil olmalarının Can'ı daha da rencide edeceğini düşünüyorlardı. Cansa bu sessizlikleri yalnızlığını daha da derinleştiren bir yankı gibi hissediyordu her zaman. Ama asıl kırılma noktası Can'ın öğretmenlerinden geldi. Bir gün bir öğretmeni Can'a herkesin içinde şöyle seslendi. Can, sen neden diğer arkadaşların gibi değilsin? Neden böylesin? Bu sözler Can'ın yüzünde yankılanan bir tokat gibiydi. Öğretmeni bile böyle konuşuyorsa Can kime derdini anlatacak? Kime güvenebilecekti ki? Okula gitmek artık Can için dayanılmaz bir işkence haline gelmişti. Sabahları okul yolunda nefesi daralır, elleri durmak bilmeksizin titrerdi. Bunların panik atak anları olduğunu bilmiyordu ama hissettiği şeyler kontrol edemediği bir korku seli gibiydi. Okuldaki her köşe, her ses, her bakış tehdit gibi geliyordu Can'a. Bir gün bir sınıf etkinliğinde herkes gönlünce eğlenirken Can bir köşede kabuğuna sinmiş, onu fark etmemeleri için dua ettiği esnada zorbaların bakışlarından kaçmaya çalışıyordu. Oysa bu sosyal etkinliklerin onun en sevdiği aktiviteler olması gerekirdi. Ama artık hiçbir şeyden keyif alamıyordu Can. Can'ın hayatı artık bir hayatta kalma mücadelesine dönüşmüştü sadece. Bu durum yıllarca böyle devam etti. Can lise son sınıfa geldiğinde artık bir kabuğa çekilmiş, sadece kendi içinde yaşar olmuştu. Sevdiği arkadaşlarıyla bile birlikteyken anın tadını çıkaramıyor, her şeyi ve herkesi birer tehdit olarak algılıyordu. Yıllar sonra Can üniversiteye başladığında artık o zorbalarla yolları ayrılmış, yepyeni bir ortama giriş yapmış ve zorbalıklar sona ermişti. Ama maalesef izleri asla silinmedi. Can yıllar boyunca bu yaşadıklarını kimseyle paylaşamadı. Can artık bir yetişkindi ve ailesi yıllar süren bu olaylardan tamamen habersizdi. Arkadaşları ise çoktan o dönemi unutmuş gibiydi. Bir gün arkadaş ortamında konu lise anılarından açıldığında Can yıllardır içinde tuttuğu yükü bir anda döktü. Tüm yaşadıklarını ve onda bıraktığı izleri teker teker anlattı.
Arkadaşları önce çok şaşırdılar. Sonra da ona yanında olduklarını ve yaşanan bu durumların onun hatası olmadığını söylediler. İşte o an Can'ın yıllardır aradığı ama bir türlü bulamadığı güvenli limanı bulduğu andı. Bugün artık bir yetişkin olan Can, geçmişte yaşadığı sistematik zorbalığın etkilerini hala hayatının bazı anlarında hissediyor. Toplum içinde sadece var olurken bile sebepsiz yere elleri titreyebiliyor, bazen en basit eleştirilerde bile kendini küçülmüş, belki de yok olmuş gibi hissedebiliyor. Ama artık bu izlerle nasıl yaşayacağını öğrenmiş durumda. Ve bugün Can'ın söylediği tek bir şey var. Keşke o zamanlar biri beni dinleseydi. Keşke birilerinin yanımda olduğunu hissedebilseydim. Bir öğretmen, bir arkadaş ya da ailemden birinin. Ama artık geçmişi değiştiremeyeceğime göre başkalarının benim yaşadıklarımı yaşamaması için elimden geleni yapmak istiyorum. Çünkü kimse o yaşlarda böyle bir yükü taşımak zorunda kalmamalı. Can'ın hikayesini size anlatma sebebim sadece Can'ın değil, belki de pek çok kişinin sessiz çığlıklarını içinde barındırıyor olması. Hikayeler ve kahramanlar değişebilir elbet ama yaşananların bıraktığı izler her daim benzerdir. Ve bilmenizi istiyorum ki bu hikaye sadece Can'ın hikayesi değil. Her yaşanmışlık, her acı deneyim başkalarının benzer yaralarına ışık tutabilir ve belki bir nebze de olsun merhem olabilir diye düşünüyorum. Eğer siz de buna benzer tatsız bir deneyim yaşadıysanız veya yaşıyorsanız lütfen yalnız olmadığınızı bilin ve lütfen ama lütfen yardım istemekten çekinmeyin. Çünkü bu yük yalnızca paylaşınca hafifler. Can yalnızdı ama siz değilsiniz. Zorbalık insanın en kırılgan anlarında karşılaştığı bir sınav gibidir aslında. Ama hatırlatmak istiyorum ki bir kişinin hayatında fark yaratmak için bazen basit bir gülümseme, dostça bir yaklaşım ya da sadece onu dinlemeniz bile yeterli olabilir çoğu zaman. Belki de bu bölümde dile gelen her şey bir yerlerde kendi içindeki sessiz çığlıklarını duyurmayı bekleyen biri için olabilir. Pembe bir düşünce olacak belki ama dünyayı daha iyi bir yer haline getirmek böyle basit ama güçlü adımlarla mümkün diye düşünüyorum ben. O halde kepenkleri yavaştan kapatalım. Buraya kadar bana eşlik edip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bu bölümde sizlere genel olarak zorbalığın ne kadar yıkıcı olabileceğini akran zorbalığı üzerinden elimden geldiğince aktarmaya çalıştım. Eğer siz de bu olumsuz deneyimi yaşıyorsanız ya da çevrenizde yaşayan birine tanıklık ediyorsanız lütfen sessiz kalmayın. Yardım istemekten ve yardım etmekten korkmayın. Çünkü aksini hissetseniz de bu asla sizin suçunuz değil ve asla yalnız değilsiniz. Zaman tüm yaraları iyileştirir derler ama realitede bazen o yaraların iyileşmesi için zaman tek başına yeterli olmayabilir maalesef.
Bir desteğe ihtiyaç duyabilirsiniz ki bu çok normaldir. Ama öyle ya da böyle bu zor zamanlarda bir şekilde geçecek elbet. Her karanlık gecenin ardından güneşin yeniden doğması gibi daha sizin de hayattan alacağınız, hayatın size sunacağı çok güzel günler var önünüzde. Eğer birini desteklemeniz gerekiyor ama ne yapacağınızı bilemiyorsanız da sadece size güvenebileceğini hissettirin ve dinleyin. Çünkü bazen bir insanın en çok ihtiyacı olan şey sadece yalnız olmadığını hissetmek ve yargılanmadan dinlenebilmektir. Ve son olarak bölümün self-promoting kısmına gelecek olursak, eğer ben de buradayım, ben de dinliyorum demek isterseniz de açıklamalar kısmında belirtmiş olduğum Instagram adresim üzerinden dilerseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Dinlenecek Bir Şey podcast'inin yeni bölümlerinden haberdar olmak için de takip edip bildirimleri aktifleştirebilir ve sessiz çığlıkları duymaya çalıştığımız bu bölümü ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz bir yakınınızla paylaşabilirsiniz dilerseniz. Kendinize çok iyi bakın lütfen. Sessiz çığlıklarınızı duyabilecek insanlarla karşılaşmanız dileğiyle bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kalabilirseniz hoşça kalın. Dükkan kapandı, kepenkler indi ve dinlenecek bir şey sona erdi.
One more spoon of cough syrup now. Oh, oh.